Bismillah. Sayfa on dört. Bakara Suresi, Sure-i Bakara doksan dört. De ki, eğer ahiret yurdu, cennet, Allah katında başka insanlara değil de sadece size ait ise, ait ise ve bu iddianızda doğru kimseler iseniz, haydi ölümü temenni edin, ölümü isteyin. Haşiye bir. Haşiye bire bakalım. Haşiye bir burada bakın. Eğer doğru iseniz mevti yani ölümü isteyiniz. Hiç istemeyeceksiniz. İşte Meclisi Nebevi'de, yani Nebevi Meclis tamlama var. Ne demek Nebevi Meclis? Meclisi Nebevi ne demek? Peygamber meclisinde küçük bir cemaatin cüz'i bir hadise ünvanıyla mileli insaniye. Milal ne demek? Milletler demek. Milletin çoğulu milal. Tamlama var. Mileli insaniye. Yani insan milletleri. Milletler içinde hırsı hayat. Tamlama bakın. Hırsı hayat. Hayat hırsı. Ve havfı mematla. Havf korku demek. Memat da ölüm demek. Havfı mematla. Ne demekmiş? Ölüm korkusuyla. En meşhur olan milleti Yahud'un, yine tamlama, Yahudi milletinin, milleti Yahud'un, Yahudi milletinin ta kıyamete kadar lisanı halleri, bakın lisanı değil, lisanı halleri, mevti yani ölümü istemeyeceğini ve hayat hırsını bırakmayacağını ifade eder. Zülfikar. Haşiye bitti. Şuradayız. doksan beş. Halbuki ellerinin işlediği günahlar yüzünden onu ebedi olarak asla temenni etmeyeceklerdir. Allah ise zalimleri hakkıyla bilendir. doksan altı. Andolsun ki, andolsun ki onları hayata karşı insanların hatta şirk, şirk koşanların en hırslısı bulursun. Her biri bin sene yaşatılmayı arzu eder. Bin sene. Allah Allah. Halbuki çok yaşatılması onu azaptan uzaklaştırıcı değildir. Hatta bu hapşırınca çok yaşa diyoruz ya, onlardan geldiği söyleniyor. Bir bakılması lazım. Değildir. Allah ne yaparlarsa hakkıyla görendir. doksan yedi. Ey Resulüm! De ki, kim Cebrail'e düşman ise, Haşiye iki geldi. Cebrail'e düşman ise dedikten sonra Haşiye ikiye bakalım. Haşiye ikide ne var? Şurada bakın Haşiye iki. Yahudiler Resul-i Ekrem'e, bakın tamlama, Resul-i Ekrem'e aleyhisselam sana gökten hangi melek geliyor diye sordular. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Cebrail aleyhisselam geliyor. Çünkü o Allah'ın gönderdiği peygamberlerin hepsinin dostudur buyurdu.
Bunun üzerine Yahudiler, o bizim düşmanımızdır. Çünkü o bize azap, savaş ve şiddet getirir. Eğer rahmet, yağmur ve nebatları, nebat bitki, nebatları getiren Mikail aleyhisselam olsaydı sana iman ederdik demeleri üzerine bu ayet nazil olmuştur. Bu ayet inmiş. Nesefi'de geçiyormuş bu da. Haşiye iki bitti. Şuradaydık. Bir daha alalım burayı. doksan yedi. Ey Resulüm, de ki kim Cebrail'e düşman ise artık şüphesiz bilsin ki onu, o Kur'an'ı senin kalbine, nazanlı bakın kalbine, Allah'ın izniyle kendinden önceki kitapları tasdik edici ve müminler, müminler şuradayız, için bir hidayet ve müjde olmak üzere o Cebrail indirmiştir. doksan sekiz. Kim Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e, bakın Mikail değil, Mikail'e düşman ise şüphesiz Allah da o kafirlerin düşmanıdır. Allah Allah. Haşiye üç. Haşiye üçe bakalım. Haşiye üç bayağı bir uzun. Şuradan başlıyor. Şuradayız. Hilkati kainatın, yani kainatın yaratılışının en ehemmiyetli neticesi olan insanlarla Münasebat-ı Rabbaniye'yi. Bakın tamlama. Münasebat-ı Rabbaniye'yi. Ne demek? İnsanlar ile Allah arasındaki münasebetleri. Zaten münasebat, münasebetin çoğulu. Rabbani bir münasebat. İnsanlar ile Allah arasındaki münasebetleri tebliğ ve izhar eden. Ne demek tebliğ ve izhar eden? Bildiren ve açıklayan. Cebrail aleyhisselam ve zihayat. Zihayat demek hayat sahibi. Canlılar aleminde en haşmetli ve en dehşetli olan diriltmek ve hayat vermek ve ölümle terhis etmekteki halika, halika yaratıcıya yani mahsus olan, ona has olan icraat-i ilahiyeyi, ilahi icraat yalnız temsil edip ubudiyetkârane yani kulluk yaparak nezaret eden İsrafil aleyhisselam ve Azrail aleyhisselam ve hayat dairesinde rahmetin en cemiyetli, en geniş, en zevkli olan rızıktaki ihsanat-ı rahmaniyeye nezaretle, ne demek? Rahman olan Allah'ın ihsanlarına bakmakla beraber şuursuz şükürleri şuur ile temsil eden, şuursuz şükürler bitkilerden, hayvanlardan gelen şükürler. Onlarda şuur yok. Onları temsil eden ne? Melekler. Bir daha okuyalım burayı. Şuursuz şükürleri şuur ile temsil eden Mikail aleyhisselam gibi.
Meleklerde şuur var. Meleklerin pek acip mahiyette olarak bulunmaları ve vücutları, varlıkları ve ruhların bekaları, ölümsüzlüğü yani saltanat ve haşmeti rububiyetin muktezasıdır. Yani gereğidir. Allah'ın, şuraya bakın, Allah'ın kainatı idaresinde görünen saltanat ve haşmetinin gereğidir. Asayı Musa. Asa değil, Asayı Musa. Evet, üçüncü haşiyede bitti. Uzundu burası. Biraz da ağırdı. Şuraya geçelim. doksan dokuz. Celalim hakkı için sana apaçık ayetler indirdik. Halbuki onları fasıklardan başkası inkar etmez. yüz. Nitekim ne zaman söz vererek bir antlaşma, antlaşma yapsalar, içlerinden bir kısmı onu bozmadı mı? Hayır, onların çoğu iman etmezler. yüz bir. Hem onlara Allah tarafından yanlarında olanı, Tevrat'ı tasdik edici bir peygamber gelince kendilerine kitap verilenlerden bir taife, bir grup yani bir taife, sanki kendileri bilmiyorlarmış gibi Allah'ın kitabını sırtlarının gerisine attılar. Allah'a emanet olun.